Merhaba dostlar. Bugün size günde sadece 100 lira tasarruf ve yatırım yaparak 10 yılda nasıl bir ev sahibi olabilecek kadar bir kazançlı bir para kazanacağınızı ipuçlarını vermeye çalışacağım. Bu bir hem yatırım tavsiyesidir hem değildir. Tasarruf yapmak yatırım tavsiyesidir ama neye yatırım yapacağınız sizin bileceğiniz iştir. Ben sadece sizi bilgilendirmek amacıyla bir örnek vereceğim. Mesela geçmiş 10 yıl verilerine baktığımızda Netflix'e 1000 dolar yatırdığımızda 65.310 dolar olmuş 10 yılda. Sadece 1000 dolar. Apple'a 1000 dolar yatırdığımızda geçmiş 10 yılda 17.530 dolar olmuş. Amazon'a 1000 dolar yatırdığımızda 10 yılda 23.590 dolar olmuş. Microsoft'a 1000 dolar yatırdığımızda 10 yılda 7.310 dolar olmuş. Google'a 1000 yılda 1000 dolar yatırdığımızda 10 yılda 5.590 dolar olmuş. Bunları tabii Netflix'i ben nereden hisse senedi alacağım demeyin. Mesela basit bir örnek, ille bunu almak zorunda değilsiniz. Akbank'ın yeni teknolojiler yatırım fonu var. Bunun içinde Apple var, Google var, Facebook var, Amazon var, Microsoft var, Intel var, Samsung var, Nokia var, Alibaba var, Tesla var, Netflix var, IBM var, var oğlu var. Yani 3 lira 5 liraya yatırım fonlarına yatırım yaparak siz 10 yılda bir ev sahibi olabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Yani yılda 1000 dolar, tabii bu bir geçmişte olan bir şey. Geçmiş 10 yıl, gelecek 10 yılın garantisi değil ama demek ki böyle bir getiri var. Peki bunu ayda günde 100 dolar, günde 100 lira, özür dilerim, günde 100 lira tasarruf yaparak çok bunun tabii çok üstünde bir gelir de sağlayabilirsiniz. 100 lira, günde 100 lira tasarrufu nereden yaparsınız? Günde 100 lira tasarrufu yapmak için mesela pratik örnekler verelim. Mesela ekmek israfı Türkiye'de yaygın bir konu. Ekmek israfını azaltabilirsiniz. Ekmek israfı nasıl azaltılır? Ben mesela ne yapıyorum?
Ekmeği alıyorum, derin dondurucuya atıyorum, yiyeceğim kadar çıkartıyorum. İster hemen çözülüyor zaten 10-15 dakikada, istersen de kızartıp yiyorsun. Bu sayede ben hiç ekmek attığımı hatırlamam. Sebze meyve alışverişi mesela. Sebze meyve alışverişi, artık ben sebze meyveyi taneyle alıyorum ve pazarı dolaşıyorum. En kaliteli sebze meyve ve seçmem lazım. Hem seçiyorum. Ya marketlerde mi ucuz, pazarda mı ucuz? Seçiyorum. En uygun ve en kaliteli sebze meyveyi taneyle alıyorum. Ondan sonra market karşılaştırması yapıyorum. Mesela tavukmuş, bakliyatmış gibi temel ürünler için marketlerden, internetten fiyat karşılaştırması yapıyorum ve o şekilde tasarruf yapıyorum. Mesela siz sigara içiyorsanız sigarayı günde 5 tane azaltabilirsiniz. Oradan yapacağınız tasarrufu yatırım fonlarına, Netflix'e, Amazon'a, Microsoft'un olduğu yeni teknolojiler yatırım fonlarını yönlendirebilirsiniz. Mesela elektrik tasarrufu yapabilirsiniz. Tasarruflu ampuller kullanırsınız. Kullanmadığınız cihazlarınızı kapalı tutarsınız. Bir de tabii fişten çekmek gerekiyor arkadaşlar. Yani fişte olduğu takdirde cihazlarınız elektrik kullanmaya devam ediyor. Cihazlarınızı mutlaka fişten çekmeyi ihmal etmeyin. Doğalgaz tasarrufu yapabilirsiniz. Kışın yalıtımı iyileştirebilirsiniz evinizde. Yalıtım iyileştiği zaman odalarınız daha doğalgaz kullanarak daha çok ısınacaktır. Su tasarrufu yapabilirsiniz. Damlatan muslukları tamir edebilirsiniz. Duşlarınızı daha kısa alabilirsiniz. Sonra ulaşım, toplu taşımayı kullanırsınız. Arabayla bir yere gitmek yerine artık hem yakıt masrafı hem otopark masrafı astronomik boyutlara ulaştı. O zaman bir yerden bir yere gideceğinize toplu taşımayı kullanarak tasarruf yapabilirsiniz. Ondan sonra eğlence olayı tabii artık ayda yılda bir kendinize bir ödül verebilirsiniz ama artık dışarıda kahve içmek, yemek veya dışarıdan eve yemek söylemek artık sadece <laughs> zenginlerin hali oldu. Onun için eğer dışarıda böyle yemek yemek, kahvaltı yapmak falan olursa bunu ayda yılda bir gene belediyelerin sosyal tesislerinde yapmak enteresan olabilir. Ben mesela bulunduğum yerde belediyenin sosyal tesislerinde mesela evden bazı şeyleri götürüyorum. Orada sadece çay içiyorum veya oradan sadece akşam evde yemeğimi götürüyorum. Oradan patates söylüyorum sadece veya çay içiyorum. Bu şekilde de dışarıda yeme ihtiyacınızı kısmen karşılayabilirsiniz. Ama siz tabii bir eviniz yoksa, evi olmayan insan mutlaka Günde 100 lira tasarrufu bir yerden yapmak zorunda. Bu yukarıda saydığımız şeylerle bu tasarrufu, günde 100 lira tasarrufu her gün yatırım fonu alabilirsiniz. Yatırım fonu yani Microsoft'a, bilmem Netflix'e günde 3 lira, 5 lira, 2 liraya elinizdeki cep telefonundan hangi bankayla çalışıyorsunuz, mobil şubeden, cep telefonundan yatırım fonları kısmından 3 lira, 5 lira, 10 lira, 50 liraya günde her gün 100 liralık yatırım fonu alabilirsiniz. Abonelik işlemleriniz varsa kullanmadığınız abonelikleri iptal edebilirsiniz. Temizlik malzemenizi evde yapmayı deneyebilirsiniz. Böylece işte çocuklarınıza, okula giden çocuklarınız varsa evden bir şeyler koyabilirsiniz. Ve ek iş yapabilirsiniz. İnternette ek iş yapabilirsiniz. Vesaire vesaire. Yani neticede mutlaka günde 100 lira tasarruf yaparak, günde 100 lira tasarruf yaparak 10 yıl içinde ve 100 liraya yatırım fonlarına yatarak, sadece tabii şey olması şart değil. Amerikan hisseleri, Amerikan teknoloji hisselerine yatırım yapan yatırım fonları olması şart değil. Altına yatırım yapabilirsiniz, gümüşe yatırım yapabilirsiniz. Bunların arkadaşlar hepsini yatırım fonlarından alabilirsiniz. Yani altının yatırım fonu var, gümüşün yatırım fonu var, yerli hisselerin yatırım fonu var, petrolün yatırım fonu var. Yani ben burada örnek olarak Akbank'ın yeni teknolojiler yatırım fonunu seçtim. Burada bakarsınız TEFAS'ın, devletin resmi sitesi TEFAS yatırım fonları sayfasına girersiniz. Orada hangi fonlar için trend var, hangi fonlar yükselişte. Bu konuda YouTube'da her gün yayın yapan onlarca YouTuber var. Finans konusunda uzman. Bunları izleyebilirsiniz. Her gün 100 liralık, benim size tavsiyem her gün 100 liralık yatırım fonu alın. İşte yüzlerce farklı yatırım fonu var. Bunlardan hangisini alacağını sizin araştırmanıza bağlı ama ben size yapacağım tavsiye her gün 100 liralık tasarruf yapın. Bununla yatırım fonu alın ve 10 yılda bu, çünkü mesela Amerika 100 lira TL olarak siz yatırım fonu alıyorsunuz. Bunu dolara çeviriyor Akbank. Siz Amerikan işte Netflix'ten, Google'dan, işte Amazon'un olduğu yeni teknolojiler yatırım fonunu alıyor. Dolar arttıkça sizin yatırım fonunuzun değeri artıyor. Yani TL olarak siz yatırıyorsunuz. Dolar olarak bir kazanç sağlıyorsunuz. Aynı zamanda Netflix'in, Amazon'un, işte Google'ın, Apple'ın kullandığınız telefonun hisse senedine yatırım yapmış oluyorsunuz. Hem doların, dövizin getirisinden faydalanıyorsunuz, hem de hisse senedinin getirisinden faydalanıyorsunuz. Gene altın yatırım fonu aldığınızda TL siz ödüyorsunuz bankanıza. 5 liralık mesela altın yatırım fonu aldınız. O 5 lirayı dolara çeviriyor. Dolar olarak altın alıyor size, altın. Ve sonra altın, hem altının ons fiyatı artıyor, hem şey olarak doların fiyatı artıyor ve siz 10 yıl sonra inanılmaz bir getiriye kavuşuyorsunuz. Ve 10 yıl sonra bu paraları topladığınızda ben tahminim bir ev sahibi olacağınız yönünde. Tabii ne kadar yatırım yapıyorsunuz, hangi fonlara yatırım yaptınız, elde edeceğiniz geliri de ona bağlı. Ama bir sepet yaparsanız mesela benim önerim en az 10 tane farklı yatırım fonu alabilirsiniz. Bundan bir sepet yaparsın. İşte bunun içinde altın olur, gümüş olur, petrol olur, yeni teknoloji olur, yerli hisseler olur. İşte burada Bitcoin'in kripto teknolojilerine, şifreleme teknoloji yatırım yapan blockchain fonları var. Onlardan olur. Böyle 10 tane veya 15 tane bir sepet yaparsınız. Bu sepette her gün 100 liralık yatırım yaparsınız. Hem finansal okuryazarlığınızı iyileştirirsiniz, hem de 10 yılda kendinize bir ev, bir daire alacak kadar bir kazanç elde edersiniz. Bir yatırım, bir para getirisi elde edersiniz. Bu tabii içine tabii şey de var. Faiz hassasiyeti olman için para piyasası yatırım fonları var. Onlara da yatırım yapabilirsiniz. Bu şu an aylık %4 civarında getiri sağlıyor. Yani onun da içine dahil edip böyle 10 tane 15 tane bir sepet oluşturup, çünkü bazısı günlük olarak çıkar iner falan ama 10 yılda o günlük siz o şeylerle ilgili değilsiniz. Ayda gün, her gün ne olmuş, bir hafta sonra ne olmuş. Siz 10 yıl sonrasını hedeflediğiniz için 10 yıl sonra büyük bir ihtimalle bir daire sahibi olacak kadar bir yatırım buradan kazanabilirsiniz. Tabii sebat etmek gerekiyor. Ünlü yatırımcı Warren Buffett, dünyanın en zengin insan birinin sözünle bitirmek istiyorum. Şey diyor, borsa diyor, sabırsız olanlardan sabırlı olanlara para transferidir. Yani siz de 10 yıl bekleyeceğiniz için siz sabırlı olanlara giriyorsunuz. Sabırsız olanlardan size para transferi yapılacak ve siz 10 yıl sonunda büyük bir ihtimalle bir daire sahibi olacaksınız diye düşünüyorum.
Ne derler dostlar? Bir atasözü var. İşten artmaz, dişten artar. Mutlaka günde 100 lira, yani asgari ücret de alsanız, daha da fazla alsanız günde mutlaka 100 lira tasarruf edeceğiniz kalemler vardır. Yukarıdaki kalemleri saydım size. Bunlar benim ilk aklıma gelenler. Sizler bu kalemleri arttırabilirsiniz. 100 liradan daha fazla tasarruf yapabilirsiniz. Ama benim size önerim, ben tabii öyle yapıyorum. Yatırım fonlarına yatırıyorum paramı. Bunun için de işte para piyasası fonları da var, altın da var, gümüş de var, Amerikan borsası, yerli borsası vesaire. Burada birinden bir düşüyor, öbüründen çıkıyor ama orta vadede, uzun vadede mutlaka size enflasyon üstünde getiri kazandırıyor. Bir de tabii psikolojik etkisi var. Siz 3 lira, 5 lira, 10 lira, 50 lira, 100 lirayı mutlaka, yani bir hamburger 200 lira, yani günde 100 lira nereye vermiyorsun ama 100 lirayı günde yatırım fonlarına yaptığınızda, 100 liraya bir Netflix'e ortak olduğunuzda, bir Google'a ortak olduğunuzda, bir Apple'a ortak olduğunuzda sizde bu psikolojik olarak da bir olumlu etki yaratıyor. Daha çok tasarruf yapmak için size bir motivasyon sağlıyor. Evet dostlar, sizler de bu konuda görüş ve önerinizi belirtirsiniz veya hangi konularda video çekmemi istiyorsanız o konularda video çekmeye devam ediyorum. Tabii bu bir kazan kazan videosu olmak zorunda. Siyasetle ilgilenmiyoruz. Mutlaka hayatınızı daha güzelleştirecek kazan kazan konularıyla ilgileniyoruz. Yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere.